Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni PUBG Mobile Lite bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle okula atladım, yani stüdyoma atladım arkadaşlar. Şöyle kaç kişi atladım bilmiyorum ama ayak sesi yok herhalde, kimse atlamadı. Neyse ben şöyle hemen şunu yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Şunu 3x'e çekeyim hemen. <clears throat> Evet arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Loot yapmaya. Scar buldum. Yani arkadaşlar Scar buldum. Şöyle devam ediyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Şöyle Thomas buldum. Arkadaşlar. Thomas buldum ama. Bunu alırım. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle.
Ben erkenciyim. Ben daha çok sabırsızımdır artık. Daha çok kararım.
Evet arkadaşlar şöyle
Evet.
devam edeyim. Hemen. Arkadaşlar mermiler çok önemli. Gerçekten mermi çok önemli arkadaşlar.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederim. Gel daha da olsun. Çay içiyorum. Kızlar da burada.
O yüzden mermi çok almaya çalışıyorum.
Bir tanesi kalkacak, bir tanesi daha kalkacak.
Gerçekten.
Büyüğü var, büyüğü saat 3'te gidecek.
Şöyle devam edeyim.
Dedim ya büyük kızım.
Şöyle arkadaşlar.
Yok, çıktı buradan işe gitti.
Arkadaşlar şöyle devam ediyorum.
Ya üstleri yani askılık yeri var ya, sıcak hava.
Gerçekten arkadaşlar okulu seviyorum. Okulu sevmemin nedeni bayağı güzel şey lootu var.
O yüzden fazla çıkmak istemiyorlar, anladın?
Evet arkadaşlar ben pompalı kullanacağım.
Gelin dedi tanışırız anne ya <laughs> diyor. İyi tamam diyor. Ne diyeyim Allah Allah.
Arkadaşlar ben bu sefer pompalı kullanacağım.
Kalkayım.
Pompalı gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Öyle görünüşüne bakmayın, gerçekten çok güçlü.
He.
Şunu atalım.
Oğlum sen de kızım geldi şimdi de.
Evet arkadaşlar devam ediyorum. Üstte adam var.
Selam var Mert'in. Şaşı çıksın kızım.
Evet arkadaşlar.
Kafayı salla. <laughs> Aa, kafayı yeni taktı.
Şöyle devam edelim. Şöyle.
Al bak bunu ablasına taktı. Sağ olsun. O da kahvesini geç sonra yemek yiyemez.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle devam ediyorum.
Ha ben yedim, onlar yiyor. Neyse hadi tamam, sen de takıl.
Sukulu seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel lootu var. Yani görüyorsunuz zaten bitmiyor lootu. Bir zaten beri topluyorum.
Aleykümselam, onların da sana selam var.
Arkadaşlar bu oyunda en sevdiğim pompalı bu değil arkadaşlar. Bu da güzel ama en sevdiğim pompalı aynen evet arkadaşlar bak şu.
Valla sabah kalkınca biraz huysuz var.
Bu pompalıyı seviyorum. Gerçekten çok güzel. Efsane hasar veriyor arkadaşlar yakın temasta. Bir vurduğunuzda ölür yani, tek atar. Tek atmaz da yani iki de ölür yani herhalde. İki de ölür. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar.
Kız! Günaydın.
Şöyle
Ne ettin?
devam edeyim.
Gel yavrum.
Arkadaşlar.
Çay koyar mısın? Sabah oldu.
Şöyle.
Günaydın. Kız kalk.
Allah düşüyorum. Ara, lan ne oluyor?
Kahvaltı.
Heh. Arkadaşlar botmuş.
Niye mi?
Evet arkadaşlar, sevmem nedeni bu. Ama M4'ü alacağım.
Ha, kızlar yeni kalktı. Ben yedim de onlar yiyorlar.
M4 gerçekten güzel bir şey. Güzel bir silah yani, güzel bir şey diyorum. Güzel bir şey.
Biz hazırladım, ben yedim. Onlar yiyorlar. Ne bileyim, Tuğba kalktı.
Evet, bir sürü mermi lazım.
Önce Hatice yedi, sonra Tuğba yedi. Yedi yiyorlar.
Arkadaşlar susturucu atacağım. M4'te susturucu gerçekten çok kötü.
Ne sıcaktı lan bu.
Yani ben gerçekten M4'te susturucu hiç sevmiyorum.
Sen ne yaptın?
Arkadaşlar bu arada 3x'i saklamamın nedeni,
Ne? Ne oldu?
eğer sniper çıkarsa yani 6x onu takarım.
Ne?
3x'i de M4'e takarım o yani. Yoksa benim işim yok biliyorsunuz.
Ha.
Arkadaşlar sniper da çıkarsa kullanırım.
Bu dikkat et vallahi bu. Her yere sürülür ki o.
Çünkü gerçekten şey yani.
Her yere sürülür ki o.
Şunu bırakacağım. Şunu bırak. Evet arkadaşlar.
Vallahi her yere şey yapar yani.
Şöyle devam ediyorum.
Virüslü biri girmiş eve, apartmana birisi virüslüymüş. Ama apartmana virüslü birisi gelmiş.
Evet arkadaşlar.
Kızım her yer.
Şöyle devam ediyorum.
Oha, 4 kişiymiş hadi bak. Vallahi öyle değil.
Evet arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Bu arada konuşamadığım için kusura bakmayın yani.
Oha. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Biraz şey şöyle devam edeyim.
Bence de asansörü falan binmeyin sakın.
Arkadaşlar evet sonunda bitti. Sokulun lootu sonunda bitti yani. Sonunda bitti yani. Gördüğünüz gibi.
Asansöre falan binmeyin. Ortada fazla dolaşmayın.
Şöyle devam edeyim.
Allah bakın şimdi arkadaşlar.
Allah korusun ya.
Pompalı ne kadar güçlü şimdi görün. Abi kaçıyor, bir dakika. Alana gir, alana.
14 günden geçme bir de ikincisi.
Yok ben alana gir hadi.
Sen bir de şeysin hamilesin onun ilacı ayrı ya.
Arkadaşlar alana girerse abi alana girmiyor. Arkadaşlar alana girmeyecek bu bot.
Onun ilaç veremeyler bize.
Nerede abi? Arkadaşlar botu kaybettik.
Hatice ne yapıyor?
Ya, gebereceğim.
Hadi selam. Çocuğu sevmiş kız.
Arkadaşlar bir dakika. Alana ölecek. Alana ölecek.
Vallahi gelsin ama.
Ay arkadaşlar alana ölüyordu gerçekten.
Sevdi onu.
Oğlan kız akşam diyor ki anne diyor kız oğlanı sevdi diyor.
Ölmez de. Şöyle arkadaşlar devam edelim.
Şey evlenmek için bir yer ayırdı bu. <laughs>
Şöyle devam edelim.
Ben de dedim iyi ne güzel.
Arkadaşlar şöyle devam ediyorum.
He öyle değil. Dün de teyzem de onlarla dedi. Bana selam söyledi teyzem diyor. Aa geldi sizi.
Şöyle
Anlat bakalım.
arkadaşlar devam ediyorum. İnşallah Rexon'da ölmem.
Neler neler oldu dün?
Gerçekten arkadaşlar eğer Rexon'da ölürsem bana gülmeyin.
Ee?
Gerçekten ben çok şanssızım.
Hı.
1 milyon kere, gerçekten 1 milyon kere ölmüşümdür ben Rexon'a.
Anam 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 anam.
Çok kez ölmüşümdür.
Vallahi hayırlısı.
Bu işlerde iyi değilim ben.
Elif teyze söyleyecekmiş annesine.
Şöyle arkadaşlar devam edeyim.
Ee?
Taşınmayalım oraya demiş. Ben evlenmeyi düşünüyorum, buldum demiş.
Hadi.
Demiş. Anam.
<laughs> İşler yolunda.
Hasiktir. <laughs>
Şöyle biraz 8 tane atayım.
Oğlum durun lan bismillah.
Lan ne oldu kızı istemeyeyim gitmesine evlenecek bu sene 20
Arkadaşlar
İyi ya
yaşında.
şöyle
tamam.
Manyak mıdır nedir ya? <laughs>
devam edeyim ben.
Tuba şekerim evleniyor.
Arkadaşlar alana gireyim. Alan zaten yakın.
Ne olacak evlen?
Şöyle alana girdim.
Aynen canım, onu beklesinler be.
Arkadaşlar 2 kilim var.
Gelsin mi? Sen git abi günlerde kızım al izin git. Gümüşhaneye.
Arkadaşlar şöyle drop'a doğru gideceğim. İnşallah AVM çıkar.
Doğum almaz zaten ama.
İnşallah.
Anne izin alma şansı yok.
Arkadaşlar şu AVM çıkarsa çok güzel
Benim direkt çıkmam lazım oradan.
O zaman çıkma.
olur.
Lira niye çıkıyor?
Hadi hadi hadi.
İzin alırsa bu sefer gitmek zorunda kalacak.
Oha.
Hayır çünkü çıkmam lazım.
Arkadaşlar şeyi aldım bakın.
Ben teyzem doğum edecek.
MK arkadaşlar MK'yı almayacağım.
Dedi bunu.
Ne dedi?
MK'yı almayacağım arkadaşlar.
Abi diyemediler.
Gerçekten MK almayacağım.
Bu dayılarını falan kattı.
Arkadaşlar MK'yı almayacağım. MK'yı almayacağım.
Bilmiyorum bakalım ne olur.
Aa doğum edecek teyze.
Çünkü
Biz de ona bakmaya gideceğiz.
zaten pompalı daha güzel.
Başka ne dedi çocuk?
MK ya da arkadaşlar alsam MK gerçekten çok güçlü.
<laughs> Nasıl yani?
Pompalıdan daha güçlü yani. Şöyle 1 2 3 kere de vurdum mu ölür. O da ay, öldüm ben. Arkadaşlar ölmedim.
Ee,
Ay yanlışlıkla arkadaşlar şey çıkışa bastım. Ay iyi ki de ölmedim arkadaşlar.
ee.
O hareketim çok tehlikeliydi. Ama ölmedim. Arkadaşlar MK'yı alacağım.
Yani dediğim gibi MK'yı alacağım.
<laughs> Gerçekten öyle çok çabuk yazıyor. Bir de ben yazmadığı zaman hemen şey diyor. Önemli bir şey mi var diyor. <laughs> Gözünde attığı zaman.
Arkadaşlar şöyle
Çok tatlısınız.
Kız bunlar çok ponçikler.
devam edeyim. Gerçekten ölebilirdim ama çok tehlikeliydi.
Allah'ım devamını getirir inşallah.
Yanlışlıkla yaptım gerçekten arkadaşlar.
Amin amin.
Bilerek yapmadım. Yanlışlıkla yaptım.
Hey çocuğun canım esnafın hesabına kimsenin de yanına.
Gerçekten çok tehlikeli. Arkadaşlar 3x'i buna takacağım, ona 6x takacağım. Gerçekten çekiyor mu? Ana gerçek.
Hayırlısı hayırlısı olmaz mı? Ha?
Ay arkadaşlar gerçekmiş. Bot sandım.
Ha. Bak ona yazıyor seninle konuşurken görüyor musun?
Arkadaşlar bot sandım. Ama gerçek çıktı.
İyi de yani yazıyor çocuk, ne yapayım yani.
Doğru insanla konuşsun, izin
Arkadaşlar bot sandım. Müthiş bir gerçek çıktı.
Vallahi seviniyorum. O doğru bir insanla konuşuyor şu an.
Evet, devam edeyim.
Elif teyzeyi tanıyor abla.
He ben tanıyorum kız. Elif'i.
Ha.
Çok iyi bir kaynana olacak.
Ay arkadaşlar gerçekten şey.
Aa, ağzında bal damlıyor Hatice. Seni balla yoğurur.
Şöyle devam edeyim.
Bakalım babaanne ne diyecek.
Şeyle değil. Babaannene bak. Allah aşkına seni babaannen ne kadar büyüttü Hatice.
16 yaşında.
Devam edeyim. Arkadaşlar ana gördüm.
Ama o mesele değil işte. Mesele evlat olmalı.
Aynen.
Ay.
Sen sevdikten sonra sevdin mi çocuğu? Sen sevdikten sonra kimse engel koyamaz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hareketleri falan nasıl? Ben o yüzden sana video çek dedim. Çok merak ediyorum.
Ya aman bura.
Otoriter bir hareketi var mı?
Arkadaşlar çok tehlikeli.
Haydi.
Hayır öyle değil ya. Bilmiyorum.
<laughs>
Ha duvar arkasından vur hem de.
Tamam insan gibi yani de.
Canım ne dersin?
Ağır biraz.
Arkadaşlar onda AVM var, gerçekten çok tehlikeli.
Ağır biraz derken
Aç biraz onu.
Yani otoriter biraz yani.
kuralları var yani.
Ya kuralları değil, otoriter.
Arkadaşlar şöyle oynamaya çalışıyorum.
Hani nerede ne konuşacağını bilen
Ya ağır başlı diyor.
Ay dur.
Ben gibi.
Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Ne güzel işte ağır başlı ne güzel.
Ev nasıl peki?
AVM'li birisine asla güvenmeyin.
Oo.
Ben güvenmem yani şahsen.
hangi çok güzel.
Gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar.
Nasıl? Kaç oda kaç salon?
Yeleme vuruyor bu arada.
<laughs> Kaç oda kaç salon?
Sen, sen onlar özel olarak dolaplarını yaptırmışlar.
Çok iyi vuruyor. Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli.
Annem bilmiyor galiba Derya.
He?
Ay arkadaşlar şu an yelem paramparça.
Anneme bir şey dedim mi demedim değil mi?
Söyleme anneme.
Söylemedim zaten şimdi.
Söyleme zaten.
Söylemedim vallahi söylemedim bak bilmiyor.
Çocuk beğenmiş mi?
Seni beğendi. Ama açık giyme tabii ki buraya gelirken lütfen.
Hmm. Yok canım böyle giyiniyorum tabii.
Böyle uzun bir şey giy. Yani saçın açık önemli değil ama yani çok sıfır kol falan giyme yani.
Arkadaşlar gördüm.
Yok canım o sıfır koluna ne zaman giyiyor? Şimdi senin karşısında öyle giydi şu an.
Ben bunu gece yatarken giyiyorum lan.
Şimdi beni konuşturma abla. Mine.
Aa, etekle gezdiğim ne lan o şey be, elbise be, kısa kollu elbise.
Evet arkadaşlar.
Onu giy.
Annemin abartmasına ne bakıyorsun?
Onu giymez canım.
MK'nın gücü.
Abartma.
Ama ölebilirdim.
Abartıyorum.
Ha canım ha buralarda.
Bak bir şey giyiyor bak.
<laughs>
Buralarda.
Evet arkadaşlar, 4 kilim var. 4 kalan.
Yok lan, kısa kollu. Kısa kollu bir elbise
Ölebilirim arkadaşlar o AVM'ye.
Annesinin ağzını bak.
Arkadaşlar o AVM'yi ölebilirim.
Vay!
Git de hemen
Neden ölebilirim derseniz gerçekten çok tehlikeli.
Oha! Bir de çocuk ama yapacak yok canım.
Bir kafama sıksa şöyle
Dur bakalım ya.
Bir sene geçer arada.
yani the end olurum.
Evlendik de çocuk yapması lazım.
The end vasıta olurum arkadaşlar.
Abi güzel bir tek taş takmak istiyorum artık
Şöyle alana gideyim arkadaşlar.
Aynen.
Alana gelse yakışıklı.
Ama normal
Ki herkes onlar benim daha senin falan falan.
şu kare olan var ya, kare olandan istiyorum.
Bana ne, git kocana söyle.
<laughs> Derya! Bilezikleri hazırlayın bilezikleri.
<laughs>
Hazırlayayım ben bileziği.
Yalnız benim çeyizim yok.
Yeğenin evleniyor canım.
Canım ben var, ben de var.
Ben teyzeme ne taktım anne?
<laughs> Sen bana ne taktın diyeceksin Derya.
Sen bana ne taktın?
<laughs> Ama.
Ulan gelemedim bile. Neyse gelebilirim.
Neyse Derya. Sen bana çeyizlerinden biraz bir şeyler hazırla.
Ne oldu lan, söz onur.
Hepsini verdin mi?
Arkadaşlar gerçekten
Ben onu alırım alırım.
Ya.
Veririm ona, bir şey olmaz.
Ha, öyle yaparız artık. Yapacak bir şey yok.
Onun kaynanası sana bırakmaz
Arkadaşlar kaçıyorum.
Oraya atma şu saçları ya. Toplu toplu yoruluyor ya.
Benim mutfağın oraya oturuyor.
Abi arkadaşlar öldüm ya.
Ha.
Nasıl olmuş ama tombala
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz
Tombalığa doğru.
O kaynanası yapar tahmin ediyorum.
abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sen onu.